Çok kaygılısın, değil mi? Kaygın sürekli aklına kötü düşünceler getiriyor ve seni bırakmıyor. Şimdi bu kaygı aslında senin diğer duyguların gibi bir duygu. Yani sana düşman değil, senin içinde olan ve aslında seni korumaya ve harekete geçirmeye çalışan bir duygu. Sor kaygına, de ki, beni neyden koruyorsun? Ya da beni neden bu kadar harekete geçirmek istiyorsun? Benim ne yapmam gerekiyor? Hayatımda neyi değiştirmem gerekiyor veya neye adım atmam veya neyi durdurmam gerekiyor? Bunu sor kaygına, anladın mı? Onu görmezden gelme. Sen onu görmezden geldikçe o daha da büyüyor. O yüzden neyi değiştirmen gerekiyorsa, ne yapman gerekiyorsa, ne için harekete geçmen gerekiyorsa kaygına sor. Onun seni neden bu kadar sıkıştırdığını öğren ve onun seni neyden koruduğunu öğren. Beni neden bu kadar çok yoruyorsun ki beni neyden koruyorsun? Ona sor. Çünkü o da diğer duygular gibi aslında senin içinde bir duygu. Sana düşman değil. Sadece senin yanında sana destek olmak istiyor. Sen harekete geçmediğin için bu yüzden her geçen gün büyüyor ve seni sıkıştırıyor.